Şeye de başkana da.
Mezitli Belediyesi olarak birçok tarımsal projede Türkiye'ye örnek olduk. Bunlardan birisi kent içerisindeki yeşil alanların tamamını ya oyun alanı, park alanı olarak veyahut da jakaranda koruluğuyla donatmış olduk. Gönüllülerin yapmış olduğu yetmiş iki tane jakaranda koruluğumuz mevcut ve bu projemiz birçok belediyeye örnek oldu. Bunun yanında hobi bahçelerimiz var. İnsanların toprakla buluşmasını sağlıyoruz. İnsanları üretime teşvik ediyoruz. Toprak ve üretimi birleştiriyoruz. Özellikle emekliler, sağlık sorunları olan arkadaşlara öncelik vererek on bir tane Mezitli'nin muhtelif yerinde hobi bahçesi yaptık. Ama şu anda hala binlerce insanımız hobi bahçesi için talepte bulunmakta ve insanlar özellikle bu pandemi, deprem gibi beklenmeyen olaylardan sonra kendilerini evlerinin dışarısına çıkarmak istiyor. Toprakla bütünleşmek, üretimde bulunmak istiyorlar. Daha sağlıklı yiyeceklerini, sebzelerini kendilerinin üretmesini istiyorlar. Orada ayrı bir arkadaşlık çevresi oluşturuyorlar. Sağlık sorunları olanlar için tıbbi tedaviden belki daha ötesinde fayda sağlıyorlar. O nedenle de Mezitli Belediyesi hobi bahçeleriyle de Türkiye'ye örnek oldu. Bu on bir hobi bahçesinin çok çok daha artması gerekir elbette. İstiyoruz ki çocuklarımız dahil, ki bir tane de çocuk hobi bahçemiz var okullara tahsis ettiğimiz. Çocukluktan başlayarak emekliliğe kadar herkes toprakla birleşsin, herkes üretimin içinde olsun diyoruz.